Bundan sonra buralara efendim ben şeylerin, fidelerin yerlerini açıyorum, kazıyorum.
Enişte sen ne yapıyorsun? He, benim her Kafadan diye bir kanalım var. Kanalıma video çekiyorum.
Güzel.
Sizleri bugün videoma almak istiyorum.
Teşekkür ettim. Görünmekten memnunuz.
İzleyiciler. Ben de teşekkür ediyorum enişte. Zehra kolay gelsin bacım. Bu da benim ablam. Ne yapıyorsun? Ne ekeceksin?
Daha pılçıklar burada ikisi.
Buraya sarımsak dikiyorum şu anda. Sarımsak ekmeye çalışıyorum.
Öyle mi? Kolay gelsin o zaman. Buralar bizim ev yaptıracak olduğumuz yerler. Allah'ın izniyle inşallah. Biz de Tirebolu Demirci Köyü'ne geldik. Buralar fındık bahçemiz. Böyle tabii ki sonbahar fındık bahçemiz. İlkbaharda herkes buraya gelmek ister. Çok güzel oluyor. Böyle. Bunlar da fidanlarımız. Fidan aldık. Fidan dikeceğiz. Bugün hava çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel havalar. Böyle. Fındık bahçemiz. Evet. Bu su borusu mu şey gidiyor.
Hı. Su borusu köy suyu.
He, anladım. Karşıdaki de kardeşim ev yaptırıyor. Kardeşim oraya. Allah herkese kolaylık versin. Evini yap. Bu da bizim bıdık. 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 Bak bak seni videoya alıyorum. Bu ya bıdık. Bıdıkcığım bıdıkcığım gel. Gel, nereye gidiyorsun kız? Bir el salla. Kız nereye gidiyor? Bir el salla. Buralar çok hoşuma gidiyor. Havalar da çok güneşli bugün. Of, mis gibi hava var. Efendim?
Daha 7, 18 tane fiden var.
He he, buralara da dikilecek.
Oraya doğru.
Evet, kenarlara. Enişte kenara dikeceğiz. Dikilecek. İbrahim. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Gel. Montun üzerine giy. Tamam mı? Evet, mübarek ezanımız da okunuyor. Evet, kiraz ağacımız kocaman çal kiraz. Bizim mahallemiz böyle. Şöyle mahallemiz Demirciköyü Mahallesi. Evet. Enişte harşıtı göstereyim ben. Evet, harşıt çayımızı göstereceğim sizlere. Ben bir öyle bir gideyim. Manzarası da süper. Harşıt çayımızın.
Bir tane de buraya yaptım.
Evet. Enişte biraz derin yapsana.
O şey, buyururken bakılacak o.
Ha, tamam.
Aşı yerine.
Tamam. Evet, harşıt çayımız bakın. Şuraya geleyim. Daha iyi gözüküyor. Fındık bahçesi burası. Mandalina ağaçları. Evet. Burası harşıt çayımız. Böyle.
Ben ışık vuruyor göremiyorum ama gösterebiliyor muyum? Tamamen onu bilmiyorum. Evet, harşit çayımız güzel. Buralar fındık bahçesi, böyle görmüş olduğunuz gibi. Yani çok güzel. Mandalina ağaçlarımız. Bizim bahçemiz düz. Düz arazi. Böyle şöyle çekeyim videomuzu. Evet. Videomuz bu kadar çekiyorum. Evet, videomuzu sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim. Benim izleyin, abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.